Bilirim bir uzun yoldur aşılmaz, varılmaz yanına taştan arkadaş. Bilirim bir uzun yoldur aşılmaz, varılmaz yanına taştan arkadaş. Bunu bile bile bak yine bu yaz vuruldum ben yeni baştan arkadaş. Bunu bile bile bak yine bu yaz vuruldum ben yeni baştan arkadaş. Baştan arkadaş. Vuruldum ben yeni baştan arkadaş.
Ya devam et ya. Devam et. Niye durdun? Biz sana boşuna mı rock'n'rollcu diyoruz, rock'n'rollcu?
Ne istiyorsun? Allah aşkına ne istiyorsun?
Bir işim yok lan. Herkes seni merak etti çukurda. Deli gibi seni arıyorlar. Gazeteci kız. Öldürmüşler. Allah rahmet eylesin. Bir de benim mezarımda yatan çocuk. Senin ayarladığın çocuktu değil mi?
Hadi tamam, ne söyleyeceksen söyle de git.
Bana bak babamın oğlu. Sen iyi bir adamsın lan. Düşmanının annesinin mezarını yaptıracak kadar da merhametli. O yüzden bozuk para gibi harcama kendini. Bu olan bitenlerde senin bir suçun, kabahatin yok. Ha. Eğer bir suçlu varsa o da benim.
Bu hikayenin kötü adamı benim.
Bitti mi? Hadi dönsene mahallene.
Bitmedi. Bak. Ben kötüyüm. Sen iyisin. Ama benim şuramda bir yerde ufacık bir yer var. Şöyle ufacık bir yer. Bak orası iyi. Gazeteci kızla o çocuğa. Ben de üzüldüm. Üzüldüm lan. Allah Allah. Ayrıca sen iyisin ya. Ama senin de şuranda bir yerde küçücük bir yer var. Orası kötü. Sevdiklerine zarar verilince çıkıyor ortaya. Mesela Burgazadalı Serdar mevzusu.
Kumurgazlı.
Neyse ne. Neler yaptın ona öyle ha? Onlar öyle. Neydi oğlum onlar öyle ha? <laughs> Ben biliyorum.
Yani ne demek istiyorsun?
Demek istiyorum ki gel kötülerimizi birleştirelim beyefendiye karşı. Onun suyu ısınalı çok oldu. Elimizde sabun yoktu, temizleyemediydik. Ama artık vakti geldi. Hı. Ondan sonra yine herkes döner kendi çöplüğüne. Didişmemize, kavgamıza kaldığımız yerden devam ederiz. Ne dersin?
Önemli bir durum var. Geç geleceğim. Affet.
Oğlum bak adamımı kırdın. Adamımı kırdın. Baştan başlıyor diziyorum. Tamam mı? Ben bakarım.
Sen otur, sen otur.
Dizsene oğlum sen.
Bu adam nereye çıkacak?
Onu da kırmışsınız.
Hayırlı akşamlar kızım.
Anne kim gelmiş?
Hayırlı akşamlar. Celallenme. Adettir. Bayram olmasına gerek yok. Yemek yediniz mi kızım?
Ocakta pişiyor, hemen hazırlarım.
Yok. Sen onun altını kapat. Çocuklar dışarıda bekliyor. Sizi kebap yemeye götürecekler. Tabii izin varsa.
Koçovalı İdris izin mi alıyor?
Burası senin evin oğlum. Burası benim evim değil ki.
Eve mi abi?
Yok. Biraz yürüyeceğim.
Ben de geleyim abi. Yalnız olmaz.
Gel bakalım Medet. Çocuklardan haber var mı Medet?
Bir kısmı tamam abi. Vallahi göbek attılar ha. Bir yere gidememişler ki zaten. Derede pişpirik oynuyormuş gerizekalılar.
Gerizekalılar. Celasun? Celasun'dan haber var mı?
Yok abi vallahi. Ama onda bir numara var. Yakında çıkar kokusu.
Çıkar kokusu.
Saim'in oğluymuşsun sen.
Öyleyim.
Baban bizim silahçılarımızdandı. Paşanın adamıydı. Benim adamım yani.
Öyleydi.
Silahçılar genç yaşta ölürler. Neden biliyor musun? Silahın pis bir huyu vardır. Adamın eline yapışır. Silahçılarımız silah satar, evet. Ama çoğunun eline yapışır. Ele yapışan silahı çıkarmak istersin. Habire çıkarmak istersin. Canın sıkılır pat. Canını sıkarlar pat. Ne yaptıysak kurtaramadık bu huydan. Sanki birine sıktığında bir tek karşıdaki vuruluyor. Kendine vurulursun. Birçoğu gitti bu yüzden. Baban onlardan değilmiş ama. Uzun yaşamış baban. Gözünün önünde ölmüş, öyle mi?
Gözümün önünde öldü. Vartolu kahveyi tarattı. Babam gitti.
Benim babamı da gözümün önünde öldürdüler. Senden küçüktüm. Çocuk değildim ama. Babam öldürüldüğünde ne yaptım biliyor musun?
Hepsinden intikamını almışsındır. Koçovalı İdris'sin ya sen.
Kaçtım. Arkama bakmadım. Nasıl kaçmak ama? Ben hayatımda bir daha öyle kaçmadım.
Nasıl affettin peki sonra kendini?
Ne affetmesi? Affetmekmiş. Affetmek lükstür aslanım.
Ona gelinceye kadar. Oo. Önce hayatta kalacaksın. Sonra sevdiklerini hayatta tutacaksın. Güvende olacaksın. Doyacaksın. Daha başka bir sürü şey. Ben affetmek meselesini düşünmeye başladığımda yaşım senden büyüktü.
Hiç dönmedin mi peki babanın intikamını almaya?
Döndüm. Dönmez misin? İntikam alacak adam mı kalmış? Biri felçliydi. Öbürünün gözleri görmez. İkisi de 80'i devirmiş. Dede. Dedelere sıkar mısın? Ben sıkmam. Sıkmadım da. Sen bugün geldin karşıma çıktın dayı dayı konuştun ya. Lan dedim bu Vartolu'nun adamı değil miydi? Mekke bilir bunu dedim. Çektim kenara konuştum. Anlattı. Haklısın. Sen haklısın. Ama Yamaç da haklı. Sen olsan kardeşine sıktırır mısın? Burada haksız olan biri var. Doğru. O da Salih. Kahveni içecek misin? O da benim oğlum. Haksız, evet. Aslında onun hatası da benim hatamdan. Babanın ölümünün sorumlusu benim. Diyorsan ki benim babamın kanı yerde kaldı. Ben bu kanı yerde bırakmam. O zaman beni öldüreceksin. Oğullarıma dokundurtmam.
Hatırladın mı burayı Salih?
Hatırlamam mı ya? Bir de dejavu deyince kızıyorsunuz bana.
Beni daha iyi görebilesin diye aynaları çıkarttırdım. Nasıl olmuş?
Bayıldım, bayıldım. Keşke deniz kenarına koydursaymışsınız. Çok değerlenirdi burası.
Hatırlıyorsan, eğer benden bir şey saklarsan seni kendi ellerimle öldürürüm demiştim. Hatırlıyor musun?
Onu demiştim, bunu demiştim. Yeter be. Ömrümü yedin. Ne yapacaksan yap.
Konuş, konuş. Birazdan debelenirken o zaman da ben seninle konuşacağım. Sen var ya sen, senin sonun farklı olabilirdi. Geri zekalısın sen, geri zekalı. Konuşsana Vartolu. Konuşsana.
Senin tapularını da...
Önce sen, sonra Selim, sonra Yamaç, sonra en büyük abi, sonra Selim'in oğlu, kahramanın ufaklığı ve en sonunda da İdris. Soyunun kuruduğunu görecek, sonra ölecek. Ben Baykal'ım. Benimle uğraşamazsınız. Ben Baykal'ım.
Tay! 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 Bu ne kadar güzel bir gaz ya. Adı ne bunun? Versene biraz Ha? Biraz da şuralarıma sık. Sık sık sık. Sık!
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş.
Bu beyefendi meselesini ne yapacağız? Var mı aklında bir plan?
Sen, ben, bir de Nazım.
Nazım mı? Kim öper Nazım'ı? Bize ne lan Nazım'dan? Nazım kim?
Babasından dayak yiyen bir tek biz değilmişiz Vartolu.
O da onun mu oğlu? Daha ne yaptı canım?
Daha iyisi babasına çok kızgın.
Vay arkadaş ya. <laughs> Beyefendiye bak sen ya. Ha? Gözümüzün önünde ne numaralar çeviriyormuş ya.
Konuşana bak.
Aman. Taktın mı takıyorsun sen de ha. Otururuz bir gün iki kadeh bir şeyler içeriz, dertleşiriz, konuşuruz. Onu bunu bırak. Ben bu Baykal'ı indireceğim diyorum. Ne yapacağız onu söyle.
Ben şimdi Nazım'ı arayacağım. Sonra da beni satacak. Bana ortaklık teklif ettiler. Ben de kabul etmiş gibi yaptım diyecek. Size söyleyebilmek için.
Sonra?
Sonra büyük ihtimalle seni alırlar. Özlemiştir çünkü Baykal seni.
Ne oldu, sıkıntı var. Adamın mı yok?
Biraz personel sıkıntısı çekiyorum da.
Yamaç'la konuş o zaman. Tek başına altından kalkamazsın, bu sefer gerçekten ölürsün.
Demek istiyorum ki gel kötülerimizi birleştirelim beyefendiye karşı. Onun suyu ısınalı çok oldu. Elimizde sabun yoktu, temizleyemediydik. Ama artık vakti geldi. Hı. Ondan sonra yine herkes döner kendi çöplüğüne. Didişmemize, kavgamıza kaldığımız yerden devam ederiz. Ne dersin? Aha. Ne oldu canım, beni mi özledin?
Dışarı çıktığında dikkat et. Alınacaksın. Müsaade edersen bunu ben halledeyim. Nereye gelsin istersin?
Ha. Depoya getirsinler. Ben de ona ufak bir sürpriz hazırlayayım.
Bundan fazlası elimden gelmiyor. Şimdilik.
Haber verdiğin için sağ ol avukat bey. Beyefendimiz harekete geçmiş bile. Adamları varmış. Dışarı çıkınca beni alacaklar.
Bırak alsınlar.
Alsınlar mı?
Hı. Sadece çıkmadan biraz oyalan. Metin, neredesiniz?
Ulan rock'n'rollcu. Sana güvendik. Umarım pişman olmayız.
Abiler, abiler. O ne oluyor ya? Tamam, pardon. Ben yeni bir beste yaptım da. Heyecan büyük biliyor musunuz? Onu size çalmak isterim. Adı da Keleşten Kaçanlar. Hadi. At silah, at silah.
Ben beğendim besteyi. Vallahi bayıldım ya. Benim anladığım rock and roll da tam olarak böyle bir şey işte.
Benim kafama vurup vurup durmayın lan. Niye yaptın ki bunu?
Anlamadım.
Aa bunu. İt! Niye yaptın bunu, niye?
Sana hesap mı vereceğim?
Neden?
Soyun bakalım.
Abi. Abi abi. Abi soyun diyor abi. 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 Abi soyun diyor abi. Abi.
Götürün şunu, götürün.
Götürün bunu mu? Bak bu da dejavu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.